Biz size şimdi nostalji bölümünde yaptığımız kupürden benzerini göstereceğiz. Çünkü Metin Oktaylar'ın forma giydiği dönemde de yabancı hakem varmış. Bunu şundan, yani biliyorsunuz artık birbirimizi tanıyoruz. Bizim milliyetçilikle en ufak bilgimiz yok. İsterse Senegalli, Güney Koreli yönetsin. Bakın işte yıl yüz doksan üçüncü maçın oynandığı yıl yabancı hakem. on birler günler önceden açıklanmış. Takımlar son gün dinlenmişler. Ya, hakem de Avusturyalı bir hakem üçlüsü yönetecekmiş. Ne var bunda ya? Dünya yıkılmıyor ki.
Evet ama şimdi bununla şimdiki güzel bir örnek getirip şahane bir kontra atak çektin. <laughs> Kontra atak çektin Mehmetcan.
Hocam artık ona da ona da geçiş hücumu diyorlar artık. Kontratakta kalmadı. Geçiş hücumu oldu adı.
Hadi geçiş hücumu mu <laughs> oldu peki? Yani yapacağını yaptın. Peki ikisini değerlendirelim. Şimdikiyle o aynı değil. Yani e, bugün e, bir zorunluluktan, yani onun tabii e, o getirdiğin kupürü okumamız, değerlendirmemiz gerekir. Böyle şeyler olabilir, sembolik olabilir, başka sebeplerle olabilir.
Var var. O, o yıllarda çok çok yaygın.
Aslında bazı jübile maçlarında da ben hatırlıyorum geçmişte. Bazı oyuncuların jübile maçlarında böyle yabancı hakemler falan. Yani bütün bunlar olabilir ama bugünkü durum bir çaresizliğin sonucu. Bu bir çaresizliğin sonucu. Merkez Hakem Komitesi niye var? Bir. İkincisi, sevgili izleyicimizin yorumunu da değerlendirelim. O da önemli ve biraz önce söylediğimi geliştirme imkanı veriyor bana. Futbol küreselleşmenin karşılığının bin dokuz yüz doksanlardan itibaren konuştuğumuz e, ve dünyada her şeyin birbiriyle ilişkiye geçebilmesi demek olan hayatımızın ev, sokak, devlet üçgeninde, yani resmi kurumlar, kamusal alan ve özel alanımızdan ibaret sürdüğü bir dünyanın içerisine bir dördüncü alan olarak dış dünyanın eklenmesi. Bu her yerde yeme içmeden tut, işte giyim kuşama, sokaklardaki mağazalara, McDonald's'a, şuna buna baktığın zaman, çok uluslu şirketlere baktığın zaman görüyorsun. Ama sporda gerçekten ve biliyorsun küreselleşmeye ulusal tepkiler pek çok noktada kendini gösterebiliyor. Yani işte yeri geliyor işte şey üzerinde Starbucks'a yönelik saldırılar oluyor siyasi nedenlerle, dini nedenlerle, ama futboldaki oyuncuya kimse dokunmuyor, dokunamıyor. Yani orada küreselleşme gerçekten hükmünü icra ediyor. İki yönlü icra ediyor. Yerli ve milli takımlara, şey, yerli ve milli futbol kulüplerimize bak. İçerisinde yerli ve milli futbolcu yok. Öte yandan Uluslararası futbolda, Avrupa Şampiyonası'nda, Dünya Kupası'nda milli takımlara bak. O milli takımlarda oynayan milli futbolcular kulüp takımları olarak o ülkenin içerisinde futbol oynamıyorlar. Yani şimdi Türk milli futbol takımı olarak çıkan kompozisyona baktığın zaman milli futbolcuların hepsi gayrimilli takımlarda futbol yaşamlarını sürdürüyorlar. Yani aslında Dünya Kupası'na baktığın zaman ve oradaki işte milli takımlara baktığın zaman da evet bunlar işte o ülkenin e, şeyi olan, vatandaşı olan çocuklar ama hepsi gayrimilli takımlarda yetişmişler. Yani bizim milli takımımızdaki futbolcular Hollanda'da yetişmiş, Almanya'da yetişmiş, İngiltere'de yetişmiş. Oraların ekmeğiyle, gayrimilli toprakların ekmeğiyle futbolcu olmuşlar. Şimdi Türk futbol, Türk milli takımında oynuyorlar. Bu küreselleşme. E bunun içerisinde V A R sistemi, yine bir yorum var. O yorumu da birazdan değerlendirelim. Ben okuyamıyorum onu. <laughs> Gözlerim görmüyor şu anda.
Okudum. Okudum.
Sen onu al. Yabancı hakem konusunu bu açıdan izleyicimiz haklı. Yani oyuncu yabancı, hakem de yabancı olur. Zaten son noktayı da şöyle koyayım. Belki bir on yıl içerisinde yapay zekanın hakem olarak maçta karşımızda olduğu günlere de geleceğiz.
Abi
Tek sorun, tek sorun şudur. Yerli hakeme edilen küfürleri <laughs> nasıl acaba şey yapacaklar, tercümesini yapacaklar ya da yapay zekayı şey yapma, tahkir etme yolunda, yapay zekayı hakarete boğma yolunda acaba e, statlardaki e, taraftarlar ne tür e, buluşlar sergileyecekler? Bakalım göreceğiz. Yoksa acaba statlarda da taraftar olarak karşımıza yapay zeka mı çıkar? O da tabii ayrı <laughs> bir sorudur.
avatarlarla artık maç izlenecek ama bu açtığınız yeni konu kafamızı iyice karıştırdı şundan. Aslında böyle bir teknoloji var işte, gol çizgisi kullanılıyor. Yarı otomatik offside sistemi var. Var yani futbolcuya sensör yerleştirirseniz zaten bütün kuralları, faul mü, şutun hızı ne kadar, hepsini ölçebilecek bir teknoloji var. Ama bu kullanılmak istenmiyor. Çünkü insan hatasına yer kalsın isteniyor.
Yakın gelecekte görünüyor mu sizce böyle bir yapay zeka ya da teknoloji kullanımı?
Yani olabilir, görünüyor elbette. Yani her alanda bunun olabileceğini düşünüyorsak e, neden olmasın? Yani trafikte de otomobillerin de tamamen e, işte akıllı otomobiller değil mi e, şey yapılarak tamamen işte sürücüden bağımsız şekilde bir düğmeye basıp kurallara uygun olarak öyle bir sistem içerisinde trafiğin düzenlenmesi de söz konusu olabilir. Futbol maçlarından niye olmasın? Ama burada insanın kaybı, insanın lüzumsuzlaşması, insanın gereksizleşmesi noktasına da gittiğine ilişkin biliyorsun bir boyutu var e, bu e, işin. Ve orada da yani sahada da sonuçta e, şey mi e, futbolcuların da hani yapay zeka sürümleriyle mi karşımıza çıkacağı sorulabilir. O zaman herhalde tat kalmaz. Yani sonuçta e, neden bütün e, öfkesiyle, şiddetiyle de olsa, maçı kazandığında keyfiyle de olsa e, tadı nereden geliyor futbolun? İnsani bir şeyi olmasından değil mi? Mahiyeti olmasından. Bu yok olduğu noktada e, herhalde tat kalmayacaktır. Ha, hakem konusu üzerinde duracak olursak, ya bu futbol taraftarlığı hiçbir şekilde ikna olmaz Mehmetcan. Tekrar aynı noktaya geliyorum. Bu dindir. Bu dindir. Yani V A R sistemini getiriyorsun,
V A R hakemi sorgulanıyor.
kaybeden kaybeden takımın taraftarı ikna olmuyor. Çünkü benim dinimin diğer dinden daha aşağı olmasını kabul edemem. İslam'ın Hristiyanlıktan daha aşağıda ve ona yenik olmasını kabul edemem. Tarihsel sürece baktığım zaman işte e, İslam ordularının yenilgilerini değil, hep zaferlerini işaret ederim ve o zaferler üzerinden bir söylem üretirim. Adına etnosantrizm dediğimiz biz merkezcilik. Futbolda da biz merkezcilik e, bir inanç haline gelmiş şekilde işlerliktedir. Dolayısıyla yabancı hakeme de Pazartesi günü neler yapılabileceğini tahmin ediyorum. Tablo değişmeyecektir. Yani bir noktaya kadar ikna edici olur mu olmaz mı bilmiyorum ama ne olursa olsun mesela tahminimi söyleyeyim. Maçı kim kaybederse kaybetsin, yabancı hakemin diğer takımın bir takım unsurları tarafından satın alındığı, manipüle edildiği, bir takım böyle komplo teorileri, daha doğrusu hipotezleri, komplo teorileri demek doğru değil. Bir takım işte hipotezler, zırvalar ortaya atılacaktır.
Bunlar şimdiden başladı.
Çünkü
Bu hafta başladı. Yani bir kere bu hakem Slavko Vincic, Şampiyonlar Ligi'nde maç yöneten elit bir hakem. Yani elit standarttaymış ama Mariborlu
gördüm. Galatasaray itiraz ediyor değil mi?
etti, federasyona da etti fakat e, sosyal medyada adamın görüntüleri dolaşıyor. E, bir uyuşturucunun da geçtiği bir parti diye atfediliyor. Hatta Acun'un adamı olduğu söyleniyor. Tırnak içinde bu Acun'un adamı çünkü Mariborluymuş adam. Aynı zamanda Fenerbahçe çok istedi diye. Şimdiden yani bir haftadır on gündür sosyal medya bununla yatıp kalkıyor. Ve hakemin önceden önceden adı bilinmesi de bir şüphe uyandırdı.
Bundan çıkış yoktur. Evet.
Bununla yatıp bununla kalkıyor camialar.
Evet. Yani burası futbol, bundan çıkış yok. Biraz e, te, şeylerle <laughs> taraftar diliyle konuşalım. Burası futbol, burası rekabet, buradan çıkış yok.